Herkese merhabalar, ben Bilgi Çağlar Bozkurt. Bugün sizlere Scratch'ten nasıl hesap makinesi yapılır onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Burada ben Scratch hesap makinesini yaparken ilk önce Scratch'in kendi kukla mağazasına girdim. Buradan buton 1, buton 2 ve buton 3'ü kullandım. Ben buton 3'ü kullanmadım. Sadece ilk ikisini kullandım. İsterseniz buton 3'ü kullanabilirsiniz. Daha sonrasında buradaki butonları kopyala yapıştır yaparak çoğalttım. Ve buradaki 4 işlemi de kopyala yapıştır yaparak çoğalttım. Ve her birinin hangi şeyi temsil ediyorsa, hangi işlemi, hangi sayıyı temsil ediyorsa ona göre sayıyı koydum, büyüttüm, küçülttüm, belirledim göz kararıma göre. Daha sonrasında mesajlaşma tekniğini kullanarak bu kukla tıklanana bir haberini sal diye kodlama yaptım mesela. Örneğin tıklıyoruz, bir haberini salıyor. Buradaki çubuğun arkasındaki kodlamalarda bir sürü kod var. Her sayıyı buna göre yaparak kodların hepsini alıyor. Sayıyı sayı 1 ile birleştirip yapıyor. Değilse, yani sayı 1 değilse buradaki kısım sayı 2 ile birleştiriyor. Ben burada iki tane sayı değişkeni kullandım. Sayı 1 dediği ilk yazılan sayı. Örneğin 12. 12 artı 4 eşittir 16. Burada ilk yazdığım 12 sayı değişkeniydi. Artı dediğim sırada ise operasyonu artı yapıyor, sayı değişkenini gizliyor ve sayı 2 değişkenini gösteriyor. Sayı 2 değişkeni ise 4'tü. Daha sonrasında buradan negatif ve noktayı ben yaptıktan sonrasında burada negatifi yapmamın sebebi eksi 12 artı 36 atıyorum. Eşittir 24. Bunun gibi böyle eksili işlem yapmak için de negatif ve noktayı da yerleştirdim. Buradaki haber salmayı da çubuğa göre de hepsini yaptım. Daha sonrasında burada eşittir kısmına geldiğimizde ise ekranı birazcık küçülteyim. İlk önce sayı 2 değişkeni gizlemesini istedim. Eğer operasyon çarpı ise sayı çarpı sayı sayı çarpı sayı 2 yaptım. Değilse operasyon bölü ise sayı bölü sayı 2 yaptım. Böyle böyle çarpı böyle eksi artı diye ben böyle gittim. Siz istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Ben buradan eğer değilse eğer değilse eğer değilse yaptım. İsterseniz buradan kontrol kısmından eğer ise eğer ise eğer ise yaparak da yapabilirsiniz mesela arda arda koyarak. Ben böyle yaptım. Daha sonrasında altta da bir hata çıkarsa, bir böyle bir hata çıkarsa, bir problem çıkarsa diye de eğer çözüm sonsuz veya çözüm eksi sonsuz ise çözümü hata yap dedim. Çünkü mesela bir işlem yaparsın, bir işlemde hata olur. Hata olursa da ekrana hata yazmasını istedim o anlamda. Çözüm değişkeni gösteriyoruz. Daha sonrasında sayıyı çözüm yapıyoruz. Çözüm değişkenini gizliyoruz. Sayı değişkenini gösteriyoruz. Yani buradan ilk önce çözüm değişkeni gösteriyoruz. Çözümü yapıyoruz ilk önce. Ondan sonra da sayıyı çözüm yapıyoruz.
Yani çözüm sayı oluyor. Ondan sonra çözüm değişkeni gizliyoruz ve zaten ortaya sayımız çıkıyor. Ondan sonra mesela o sayının üstünde sayı yazarak yapmak isteyenler olursa diye. Ondan sonra sayı 2'yi de sıfırlıyoruz. En son olarak da sahne kısmında kukla tıklandığında, yani kukla diyorum affedersiniz. Bayrak tıklandığında ise çözüm değişkenini gizliyor. Çözümü sıfır yapıyor. Operasyonu sıfır yapıyor. Sayıyı boş yapıyor. Sayı 2'yi de boş yapıyor. Bunları boşluk yapmamın sebebi normalde burada bu bayrak tuşuna tıkladığım sırada ise burada bir sıfır yazısı gözükmesi yerine böyle boş gözükmesi daha güzel gözüktüğü için ben böyle yaptım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu bayrak tuşu da her şeyi sıfırlama özelliğini yapıyor. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar Açık Koleji'nin ana sayfasını takip etmeyi unutmayın. Bu videoda Hediye hocamın yardımları için çok teşekkür ederim. Matematik hocam Hediye hocamın yardımları için çok teşekkür ederim. Açık Koleji'nin sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.